E, Halepçe'ye gelecek olursak aslında biz e, mesele ifade ettiğiniz gibi Baas'ın iktidarıyla ele almak lazım. Yani son yüzyıl, yirminci yüzyıl hilafetin dağılmasından sonra e, nasyonalist hareketlerin, ulusalcı sol hareketlerin, milliyetçi hareketlerin İslam dünyasına iktidara gelmesi darbelerle ya da algı operasyonlarıyla, manipülasyonlar, çeşitli araçlar kullanmışlar. Türkiye'de farklı, Mısır'da farklı, Irak'ta farklı, Suriye'de farklı, Libya'da farklı. Şimdi Irak'ta bir darbe, e, darbe öncesinde bir Baas gerçekliği var. Suriye'de de bir Baas var, Irak'ta da. Bunlar aslında süt kardeş fakat düşman kardeşler. Michel Eflak'ın oluşturduğu bir ideoloji, milliyetçilik merkezli, Arap milliyetçiliğini, Arap ulusçuluğunu önceleyen nasyonalizm deniyor. İşte Hitler bir nasyonalistti. Saddam Hüseyin de bir nasyonalistti. Ne yapılıyor? Ee, bir İran Savaşı'ndan bağımsız değildir Halepçe katliamı. Çünkü e, nasyonalizmin iktidarı bin dokuz yüz seksen e, darbe darbeyle başa geliyor Saddam Hüseyin. Hemen e, İran devrim, bir devrim yaşanıyor. Devrimi boğmaya çalışma girişimi var. Sonrasında Kürtlerin bu süreçte benim gözlemlediğim kadarıyla Halepçe'nin Halepçe'de böyle bir vahşetin yaşanmasının nedeni Kürtler daha çok İran'ı destekliyor. Nitekim Halepçe bölgesinin de daha çok İran'dan yana olduğu tespit, tespitlidir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına geldiğimizde Saddam Hüseyin ki yenilmeye başlamıştır. İran kuvvetleri karşısında yenilmeye başlamıştır ve İran askerleri hatta Kürdistan bölgesine girmeye başlamışlardır. Talabani'nin de mesela desteği vardır, çağrısı vardır İran, İran kuvvetlerine. Bu e, Halepçe katliamının politik nedenidir. Politik nedeni Kürtlerin İran'a verdiği destek. Bu şekilde değerlendirilebilir. Ama yani mesele sadece bu değildir. Çünkü bu e, Halepçe katliamı bir süreçtir. Enfal'le başlamıştır. bin dokuz yüz seksen üçte başlamıştır. Yani mesele sadece işte Kürtlerin İran'a verdiği destek üzerinden okunursa mesele şaşı bakılmış olur. bin dokuz yüz seksen üçte başlanmıştır. Bir Kürt kıyımıdır. Çünkü Saddam Hüseyin e, bölgeyi insansızlaştırmak istiyordu. Kürtlerden ari bir hale getirmek istiyordu. Kürtleri e, yok etmeye çalışıyordu ve e, e, operasyona verilen seksen üç yılında bin dokuz yüz seksen üçte başlamış ve bin dokuz yüz seksen sekizde sona ermiş sürece verilen ad vardır. O çok acıdır. Enfal denir. Enfal operasyonu denir. Kimyasal Ali bin Mecid'in ifa şey yaptığı, sürdürdüğü, Kimyasal Ali daha sonra öldü. Saddam Hüseyin de öldü. Bu korkunç bir şeydir. İslam coğrafyasında ümmetin bir parçası diğer bir parçasını zımnen tekfir ederek savaşıyor. Çünkü Enfal malumunuz üzere Ganimet demektir. Ve Müslümanlar kafirlerle savaşınca onlardan elde et, onlar savaşta elde ettikleri mallara ganimet denir, enfal denir. Bir nevi Kürtlere zımnen, hatta açık bir şekilde aslında Müslüman olmadığı savaşa verilen bu isimle.
Şimdi bu süreç, yani beş yıllık bir süreç bütün dünyanın göz önünde oluyor, yaşanıyor.
Evet.
Yani Batı'nın göz önünde yaşanıyor, ne bileyim bölge ülkelerin göz önünde yaşanıyor. Herkes izliyor.
Hı hı.
Yani şu anda şu anda da aman canım Kürtler diyen ülkeler de izliyorlar. Katliamlar yaşandığı zaman. Ee, ve yani bir yerde dünyanın da umurunda değil.
Değil.
Orada Saddam kimi öldürüyor? Sonuçta ölen Müslüman.
Hı hı.
Sonuçta ölen kendi insanları değil. Ondan sonraki timsah gözyaşları, ondan sonraki terbiye ifadeleri, onu, onun için ne diyorsun?
Yani e, terbiye etme yok. Şimdi mesele şu, ulusalcı sosyalistlerden bahsettik. Bütün dünyada böyledir. Çünkü kapitalist ülkeler, e, Batı kapital, e, Batı emperyalizmi İslam dünyasını yönetebilmek için ulusalcı sosyalizme yol vermiştir. Çünkü başka türlü, yani insanlar hangi ideolojiyle, var, devletler hangi ideolojiyle varlığı, varlığını sürdürebilirdi ki? Biz İngiltere'nin mandası olacağız diyemezlerdi herhalde. Ne diyeceklerdi? İşte sosyalizm, halkların kardeşliği falan filan. Ben sosyalizm ile kapitalizm arasında çok derin bir kardeşlik olduğunu düşünüyorum. Derin bir kardeşlik, köklerde bir kardeşlik var. Bu, bu, bu kardeşliğin temeli olarak da İslam dünyasında sosyalist, nasyonalistlerin İslam dünyasını yönetmesine izin verilmiştir. Ya bu tesadüf müdür? Suriye'yi onlar yönetir, Irak'ı onlar yönetir, Libya'yı onlar yönetir. Ee, Cemal Abdülnasır, Mısır'ı onlar yönetir, Yemen'i onlar yönetir. Ee, Abdullah Salihler. Bakın dikkat edin, İslam dünyasının tamamını ve Türkiye'de de nasyonalistler yönetmiştir yıllarca yani. Yani ulusalcı sosyalistler. Bugün Türkiye'deki ismi Kemalizmdir yani. Bütün dünyada böyledir. İslam dünyasında böyledir. Ulusalcı sosyalistler toplumları yönetmişlerdir. Ben ama derin bir kardeşlik olduğunu, bu bize görünen yüz şudur, Batı muhalifidir. Anti-emperyalist söylemler vardır ama uygulama biçiminde asla emperyalizme bir zarar verilmemiştir. Saddam Hüseyin'in ya da Kaddafi'nin ya da diğerinin diğerinin Batı emperyalizmine verdiği tek bir tane zarar sayamazsınız. Ama ömürleri boyunca slogan atmışlardır. Tarihleri boyunca Türkiye'deki de öyledir, Irak'taki de öyledir, Libya'daki de öyledir. Yaşadığı müddetçe Batı'yı tehdit etmiştir, slogan atmıştır ama icraat olmamıştır. Saddam Hüseyin de, şimdi Saddam Hüseyin'in Kürtlere attığı o kimyasal silahları Saddam Hüseyin mi üretti? Almanya menşelidir bunlar. İskandinav ülkelerinden getirilmiştir. Elma kokulu ölüm derler. Batı ülkeleri üretmiştir. Batı ülkelerin silahıyla öldürülmüştür. Bakın Türkiye'de bir Leopard tankı P K K'ya karşı kullanıldığında Almanlar ne demişlerdi? Kullanamazsınız demişlerdi. Leopard tankı bir savaş aletidir. Ama kimyasal gazlar savaş aleti değildir.
Bir devlet Leopard tankını aldığında karşındaki bir milis güce ya da bir devlete karşı kullanacaktır. Net, çünkü bu savaş için üretilmiştir. Değil mi? Bir savaş aletidir. Ama düşünebiliyor muyuz? Bir kimyasal gaz veriliyor Saddam Hüseyin'e ve
Yani bunu elmalara sıksın diye verilmi, vermiyorlar. Yani öyle, öyle bir özelliği yok.
vermiyor. Yok. Evet. Bu, bu yani belli ki bununla insanlar katledilecek, öldürülecek ve e, işin acı tarafı öncesinde bir hava bombardımanı yapılıyor. Gürültü, ses bombaları kullanılıyor. İnsanlar mahzenlere kaçıyor. Deniyor ki işte Saddam bombalıyor. Gürültüyle insanlar mahzenlere kaçıyor. Daha sonra bu kokulu gazlar atılıyor. Ve çocuklar özellikle, bakın o fotoğrafları gördüğümüzde daha çok biz çocukların etkilendiğini görüyoruz. Küçük çocuk, küçük çocuk cesetleri gözlerimiz önünde, önündedir. beş bin kişi az değildir on altı Mart'ta. Ee, elma kokusuna koşuyorlar, erik kokusuna koşuyorlar çocuklar. Yani anne babalar öncesinde o gürültüden dolayı, kullanılan ses bombasından dolayı bunu bombardıman zannediyorlar. Kaçıyorlar çünkü sekiz yıllık bir savaş süreci yaşanıyor. İnsanlar artık savaş psikolojisine alışmışlar. Saklanıyorlar. Ama o gelen elma kokusu, çocuklar elmaya koşuyor dağlara, işte Halepçe'nin dağlarında elmalar var. Elma kokusunu alınca bahar gelmiş diyorlar bir de. Ve korkunç bir ölüm. Peki Saddam Hüseyin bundan dolayı herhangi bin dokuz yüz seksen sekiz ta iki bin dörtte herhalde öldü değil mi? Yani on on beş yıl daha ülkeyi yönetti. O onca yıl.
Yani herhangi bir şekilde suçlanmadı, yargılanmadı.
Hiçbir suçlanmadı.
Yani sen katlettin, sen öldürdün. Hani ondan sonra da e, Saddam'a herhangi bir hiçbir
Hiçbir şey yapılmadı. Milosevic bile, Milosevic bile yargılandı. Şimdi burada amaç neydi? Aslında bunu biraz hani arka plan bu, yorm, kafayı yormamız gereken şey bu. Milosevic'i yargılayan Batı emperyalizmi neden Saddam Hüseyin'i sevmediği halde, çünkü daha sonra astılar. Yargıla, neden yargılamadı? Çünkü aslında Kürtlerin ümmetten koparılması isteniyordu. Yani katliamın adına Enfal de diyorsunuz. Bölge ülkeleri siz korkunç bir yıkımdan, bir vahşet yaşıyorsunuz. Bakın Enfal bin dokuz yüz seksen üç ile bin dokuz yüz seksen sekiz arasında beş bin kişi ölmemiştir. Öldürülen kişi sayısı en az yüz bindir. Barzan bölgesinde on bin tane Barzani aşiretine bağlı erkek Barzan bölgesinde götürülmüş, kafaların bedenleri kuma konulmuş, sadece kafaları dışarıda olmak üzere çıldırarak ölmüşlerdir. Barzan bölgesinin kadınları hala siyah giyinir. Dokan Barajı mesela patlatılmıştır. Kürt coğrafyası onlarca köy sular altında bırakılmış, binlerce insan bu şekilde, bu bin dokuz yüz seksen üç ile seksen sekiz arası süreci anlatıyorum ben. Bunların hepsi yaşanmıştır. Ve kimse görmedi, kimse duymadı. Çünkü yapılmak istenen şey şuydu. Aslında yani Cumhuriyet kurulurken bin dokuz yüz yirmili yıllarda Kürtler emperyalist, emperyalist politikalara teslim olmadılar.
Ümmetçilik duygusundan kopmadılar. Hala öyle. Bundan dolayı Müslüman adı tırnak içerisinde kullanıyorum. Müslüman Kürtler Müslüman liderlere, işte Saddam Hüseyin'e, Esed'e, diğerine, diğerine ezdirilerek Kürtler ile ümmet arasında, tabi tabi tırnak içine alıyorum.
Yani sözde Müslüman. Tamam.
Onun için tırnak içine aldım. Ezdirilerek şu planlandı. İşte İslam'dan kaçın, batıya sığının. Bakın Müslümanlar sizin feryadınızı duymuyor. Sizi öldürenler Müslüman, Enfal diyorlar bu katliama. Sizi Müslümanlık adına öldürüyorlar.
Yani bu diğer e, bölgedeki sosyalist, nasyonel sosyalist, ırkçı sosyalistlerin de işine geliyor.
Tabii ki işine geliyor.
Yani diğer,
Başka türlü zaten şey kazanamaz, taban kazanamaz.
yani e, çünkü onların da istediği bir şey bu. Yani sonuçta e, yani ilk başta rahatsız olması gereken, tepki vermesi gereken, hani diyelim ki komşu ülkelerdir.
Hı hı.
E, onlar da bu durumda rahatsız değiller.
Değiller yani, hiç kimse kınamadı. Ya ben çocukluğumda çok iyi hatırlıyorum. seksen sekizde Kürtler Türkiye'ye girdiğinde Türkiye yer verdi. Türkiye çadır, işte o çadırlarda hatırlayalım, hafızamızı zorlarsak bizden daha yaşça daha büyük olanları daha iyi hatırlar. Bin, on binlerce Kürt. O dönemlerde yine e, Bulgaristan'da da Türkler gelmişti. Bakın burada Türkiye evet bir adım iyiydi ama Bulgaristan'dan gelen soydaşlar deniyordu. Soydaşlara e, Marmara bölgesinde, Trakya'da dönüm dönüm arazi verildi. Değil mi? Gelen Kürtlere ne verildi? Çadır verildi. Şimdi empati kurmamız gerekir. O insanların ümmet duyguları zayıflamayacak da ne olacak?
Evet. Şimdi tabii e, dedik ya hani bu çok e, geniş e, hani ülkeler bazında olsun veya e, bölgesel olarak e, çok konuşulacak bir mesele. Evet, tabii buyurun.
Şurayı ekleyeyim. Şurayı ekleyeyim. Önemli. Buna rağmen bu bir oyundu. Bu bir Kürtleri ümmetten ayırma e, stratejisiydi. Bu derin üst aklın stratejisidir. Ama ne oldu? Kürtler ümmetten ayrılmadı. Kürtler bu vahşeti kavramsallaştırdılar. Dediler ki bizler İslam ümmetinin yetimleriyiz. Bakın istenen kendini ümmetten soyutlamaydı. Kendini ümmetten soyutlamadı. Ümmeti suçladı. Dedi ki sen burada yetimine sahip çıkmıyorsun. Çok güzel bir kavramsallaştırma. Hem de gerçekçi bir kavramsallaştırma. Dedi ki ben bu ümmetin bir parçasıyım. Eyvallah ama yetimim. Sen de buna eyvallah diyeceksin. Ve bu kavramsallaşma, ben bu kavramsallaşmayı doğru buluyorum. Gerçekten Kürtler e, bu ümmetin yetimidirler. Şu anda hali hazırda politik durum onu gö- onu gösteriyor. Yani e, istenen ümmetten o parçayı ümmetten koparma stratejisi e, istenilen sonucu doğurmadı. Bu bütün vahşetlere rağmen istenilen sonuç doğmadı.
Evet.